Kerem?
Zeynep. E, tamam o zaman ben e, bir, bir şeyler hazırlayayım ya da Nurgül'e söylerim, o hazırlar.
Tamam, nasıl istersen.
Ya ben bu notu Kerem'in çekmecesinde buldum. Jane'den gelmiştir diye de dayanamayıp aldım.
Okudun mu peki?
Hı hı, okumadım. Zaten çok utanıyorum böyle bir şey yaptığım için.
Zeynep, kapıya bakar mısın?
Ahmet amca çok özür dilerim. Size ağza alınmayacak sözler sarf ettim.
Önemli değil Barış. Birileri kafanı karıştırmış belli.
Evet. Öyle oldu.
Biz her zaman senin yanındayız Barış. Şimdiye kadar da hep öyle oldu. Sen de bizden uzaklaşma ne olur. Biz senin kötülüğünü ister miyiz hiç?
İstemezsiniz.
Bana güven oğlum. Senin için, Beyci Hanım için her şeyi yaparım ben.
Barış istersen birlikte gidelim. Gerek yok. Ben biraz yürüyeceğim. Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.